İsmail Usta, senin burada ne işin var usta?
Kardeşim ben her yerdeyim ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi benzinciye geldik. Şimdi yukarı doğru gideceğiz yükümüzü almaya. Ee, Scania var yanımda. Şu toplara bak. Scania var yanımda arkadaşlar. Scania ile yükümüzü alacağız. Yani gerçekten kaymak bir Scania. Evet, yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kaymak bir Scania arkadaşlar. Ciddi anlamda e, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Geri vitesi aldım ki şu üstteki ışıkları falan göresiniz. Hava atayım yani. Anlayacağınız. Bak sesi duyuyorsunuz zaten. Şiir gibi. Sesi şiir gibi arkadaşlar. Bir de şey ışıklarını açalım. Bak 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 bak, kaymak kaymak bak. Yani gerçekten buna kaymak denir artık. Buna ne denir bilmiyorum başka. Şu yoldan değil de gerçi diğer taraftan döneyim ya. Ciddi anlamda çok güzel bir Scania arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde. Her şey özellikle dizayn edildi. Benim tarafımdan. Yani bir insanın böyle Scania'sı olsa tırdan inmez. O kadar diyeyim size. İçerisi de bu şekilde. İçeride pek bir şey yok ya. İçeride pek bir şey koyamadım. Artık ileri doğru alalım. Acaba hangi taraftan gitsem? Evet, ben diğer taraftan dönüm, buradan inim. Evet, bence de öyle yapayım ben. Lanet olsun, yine çok zekiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıda bir kum yükü var. Beni çağırdılar. Ben de tabii ki yeni Scania'mı aldım, hemen kaptım. Gidiyorum. Yani bu Scania'ların en güzeli. Ee, şu anda bütün ışıklar açık olduğu için tabii selektör melektör yapıyorlar. Ee, bir videoda bütün ışıklar açıktı. Bana selektör yapıyorlardı sürekli. Ben de diyordum ki niye selektör yapıyorlar? Yorumlarda birkaç tane arkadaş yazmış. İşte ışıklar açık olduğu için selektör tam açık olduğunda selektör yapıyorlar falan filan diye. Ee, ben de öğrendim. Yani her gün kendimize yeni bir bilgi katıyoruz arkadaşlar, çok şükür. İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Madenin adı neydi görmedim ki. Neyse doğru yol ya. Burada zaten kaç kere geldim gittim ya. Bu, bu, bu yollar benim için oyuncak artık yani. Bunlar benim için hiçbir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar. Scania'mı umarım beğenmişsinizdir. Yeni yaptım ha. Yani paraya kıydım, aldım gittim, en iyisini aldım. Bir de üzerine en iyi modifiyeyi yaptım. sekiz çarpı dört ya da sekiz çarpı iki bilmiyorum. Ona pek bakmadım ama.
Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bak bak bak. Yokuş tırmanışa bak bak. Ulan hiç. Sanki hiç zorlanmıyormuş gibi ya. Oğlum biraz yokuş olduğunu hissettir bize ya. Biraz yokuş olduğunu hissettir de biz de hani biraz triplere girelim ha çıkmıyor falan filan diye. Olmuyor böyle Scania. Seninle anlaşamayız biz. Evet bak iki dakikada geldim yukarı. iki dakika ya, iki dakika. İşte öyle bir Scania bu. Buradan mı içeri giriyorduk oğlum? İçeri girme yerini mi kaçırdım ben? Ha şurada tamam, ben de diyorum nereden içeri giriyordum. Yükü hazırlamışlar, burada değil ora. Yükü hazırlamışlar. Yük bunlardan bir tanesidir büyük ihtimalle de. Şöyle durdurayım ben. Ha, yükümüz buymuş arkadaşlar. Adamı aradım dedi e, sarı olan. Diğerinde çakıl varmış zaten. Ben hemen yanaştırayım, çıkıp bağlantılarını falan yapayım. Tamam. Tamam. Yeter bu kadar. Evet, şöyle gidip ben bağlantılarını yapayım arkadaşlar Dorse'nin. Tamamdır. Dorse'nin de bağlantılarını yaptık. Ve şimdi yola çıkmaya hazırız. Ben gidip gerekli evrakları falan da imzalayayım. Sonra yavaştan yolumuza çıkarız arkadaşlar. Dorse'de de inşallah bir sorun yoktur. Ee, gidip hemen şu kağıtları mağıtları imzalayayım. Yola çıkalım. Tamamdır arkadaşlar. O değil de bu dorseyi niye bu kadar sıfır yanaştırmışlar? Dip dibe girmiş neredeyse. Şöyle buradan diğerine geçeyim direkt ben. Hmm. Tamamdır. Sakin sakin. Yavaş yavaş götürelim bakalım. Yükümüzü götürelim. Bu sefer sağ taraftan gideceğim arkadaşlar. Sağ taraftan gideceğiz bugün. Aslında burası biraz daha iyi diğerine göre. Çünkü diğerinde diğer yolda geldiğimiz yolda biraz daha böyle zikzak vardı. Bir de kum dolu olduğu için aşağı inmek zor olurdu bununla. Burası biraz daha böyle düz. Daha güzel diyebilirim.
Ulan bana mısın demeden çekiyor kum yükü ya. Sanki hiç yük kalmamışım ha. Bas abi bas. Çıkalım ana yola yavaştan. Gelen giden var mı diye bakalım da. Burada çok gelen giden var oğlum. Ana yol la. Çok da ana yol sayılmaz da işte yani. Dön abi dön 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 dön. Tamamdır. Yavaştan inelim aşağı. Sakin abi sakin sakin yavaş. Yavaş yavaş inelim. Demin başladığımız yer işte burası. Benzinlik orasıydı. Mazot aldık. Şimdi sola doğru gideceğiz. Takılalım arkalarına gidelim. Scania'da baya ya davar herif. Aniden ne duruyorsun? Davar ya. Aniden durursan olacağı o. Scania da bu arada baya bir pahalı. Baya güçlü motor var çünkü bunda. Görmüş olduğunuz gibi arkada yük var. Hani hiç bana mısın bile demiyor yani. Bir bir kere de alıp götürüyor. Değişik bir Scania. Ben normalde bu serileri fazla sevmiyordum ama hani bu modifiyeden sonra sevmeye başladım arkadaşlar. Normalde kullanmıyordum biliyorsunuz bu serileri fazla. Böyle direkt sağdan çıkalım. Hı. Bas abi bas bas bas. Buradan gidelim bakalım.